Yolunuz Şarköy'e düşerse Şarköy Mürefte arasında İğdebağı köyünün hemen girişinde Ganohora diye bir e, restoran var. Mesut Bey, bir defa bu söylemesi zor olan ismin anlamı ne?
Şimdi Ganohora aslında bu bölgenin Uçmakdere ile Şarköy arasındaki o kıyı şeridinin antik ismi.
Hmm.
E, anlamı da ışığın merkezi. E, Gano, e, ışık ve Hora yer an, e, anlamında. E, tesadüfen ben buraya e, bir arsa bakmak için gelmiştim. E, burayı gördüm. E, şu görmüş olduğunuz aslında görüntüyü ben hemen fotoğrafını çekmiştim. Böyle bir yer yapılması gerektiğini anlatmıştım. Burasının yalnızca restoran değil, kültür, turizm ve sanat merkezi düşüncesinin işletilmesi gerektiğini, işte Şirince örneğini anlatmıştım. Daha sonra bana önerdiler. Yani bunu,
Bu kadar anlatıyorsun, al işlet dediler.
evet, biraz öyle oldu ve geçen yıl Nisan ayında burayı açtık.
<laughs>
Bu sene ikinci sezonumuz. Burayı restoranın dışında aslında ağırlıklı olarak turizm, kültür ve sanat merkezi haline getirmek gibi de uzun vadeli bir düşüncemiz var.
Muhteşem bir manzarası var değil mi?
Evet, yani evet, bütün kesinlikle harika bir üç yüz altmış derecelik bir e, açıda manzarayı görüyorsunuz.
Bütün Marmara'ya, bağlara, zeytinliklere tepeden bakıyor değil mi? Panoramik yani.
Avşa Adası, Marmara Adası, karşıda e, Biga, e, Karabiga'yı görebiliyorsunuz. Aslında e, bir dört kilometre Şarköy'den e, yukarı çıktığınız zaman da sağ tarafınızda da e, Saros Körfezi'ni de görebiliyorsunuz. Sol tarafınız Marmara, sağ tarafınız Ege. Böyle özgün bir coğrafyaya da sahip.
Ve mutfaklarda da biraz Selanik ağır basıyor değil mi?
Tabii, evet, evet. Selanik a, hamur işi, özellikle hamur işi e, oldukça zengin burada.
Selanik ağır basıyorsa biraz hamur işi ağır basıyor. Zengin. Peki kimler müşterileriniz?
Şimdi ağırlıklı olarak da burası bir e, ikinci konut bölgesi, yazlık bölgesi ve İstanbul'un en eski e, yazlık sayfiye bölgesi.
Yazlıkları.
E, yazın nüfusu iki yüz bin lira kadar çıkabiliyor. Ağırlıklı olarak yazın burası e, yazlıkçıların ziyaret ettiği bir yer. E, buranın bir başka özelliği de bura, suyu, e, özel bir suyu var. E, yıllarca zaten birazcık da oradan e, esinlendik.
Suyu içilecek su mu?
Tabii tabii, tabii güzel.
E peki niye şişe suyu içiyoruz o zaman?
E, işte e, müşterilerimizin tercihi e, birazcık e, o.
Hmm.
Dolayısıyla da biz e, onu da e, karşılamak durumundayız. Ama biz o şey suyunda çayımızı mesela o suyla yapıyoruz. Ayranım, yayık ayranımızı o suyla yapıyoruz. E, yine evet lezzet katıyor.
Lezzet katıyor yani.
Yani e, içtiğiniz zaman şişmiyorsunuz en azından. Bir şişkinlik duygusu vermiyor. E, çayı oldukça lezzetli oluyor. E, işte ayran yaptığımız zaman o suyu kullanıyoruz. E, Doğal olarak kapalı suyu da müşterimizin tercihi olduğu için de vermek zorundayız.
Havada tertemiz, sanayi yok.
Havada tertemiz, evet, evet.
Dumanlı sanayi, bacalı sanayi yok.
Yok. Yalnız kışın burada bir Şarköy'de kömür yoğun olarak kullanıldığı için Şarköy'ün merkezi yok.
Doğalgaz yok değil mi buradan?
Şarköy merkezi e, kömür dumanıyla e, yoğunken burası e, her mevsim e, pırıl pırıl tertemiz bir havaya sahip.
Pırıl pırıl. Peki burada etrafınız sırf bağ ve zeytinlik.
E, evet, evet.
İki barış bitkisinin arasındasınız.
Bu, bu anlamda da
Hiç şeyler olmuyor mu mesela bağ bozumu şenlikleri, zeytin e, hasatı da buraya İstanbul'dan ziyaretçiler, o hasatı yapmak isteyenler, o hasatı görmek isteyenler geliyor mu?
evet. Tabii. Özellikle ben aynı zamanda seyahat acentesi sahibiyiz. Hem seyahat acentemiz aracılığıyla hem de başka seyahat acenteleri aracılığıyla. Ayrıca buradaki e, şarap üreticilerinin e, aracılığıyla burada bağ bozumu etkinlikleri düzenleniyor. Özellikle bu yıl birazcık geçen yıla göre daha da arttırıldı. Biz bunu daha da artıracağız. E, ne yapıyoruz bağ bozumu şenliğinde? İşte e, gelen konuklarımızı önce bir yöreyi gezdiriyoruz. E, bağlara sokuyoruz, üzüm toplattırıyoruz. Sonra e, şarap fabrikalarında e, şarabın nasıl, e, üzümü nasıl şaraba dönüştüğüyle ilgili hem görerek hikayesini, şarabın hikayesini anlatıyoruz. Sonra şarap tadımı yapıyoruz. İşte burada e, bizim yemeklerimizi de e, bu arada alıyorlar. E, Güzel bir hafta sonu geçiriyorlar ve e, İstanbul'a dönüyorlar.
Peki zeytinyağı e, hasatında o faaliyet var mı?
Zeytinyağı da zaten Kasım ayının ikinci haftası başlıyor. Onu da e, devreye sokmaya çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz.
Bu işi Ayvalıklılar çok güzel yapıyor.
Evet, e, biraz zaten oradan da esinlendik.
Hasat şenlikleri oluyor. Evet.
Yavaş yavaş burada o tip etkinlikleri e, canlandırmaya, geliştirmeye çalışıyoruz.
Çünkü yakın da mesafede İstanbul'a iki saat, üç saat mesafe.
Evet, evet, evet. Aslında üç buçuk saatlik bir mesafe. İşte e, hafta sonu günübirlik veya cuma pazar turları, cumartesi pazar turlarıyla bu zeytin hasadını da e, gerçekleştiriyoruz. Bir de burada fıstık çamı e, var.
Hmm.
Fıstık çamı da burada biraz şenlikli toplanıyor Mart ayının ikinci haftasında.
Öyle mi? Hmm.
E, çalgılı, şengeli toplanıyor İ M C yöntemiyle. E, sonra köy ahali.
E bakın işte fıstık, üçüncü şenlik.
Evet, evet.
Fıstık çamı şenliği
Evet, evet. O yani potansiyel anlamda aslında e, birçok e, destinasyonu burada aslında şeye e, hayata geçirebilme olanağına sahip. Yavaş yavaş o yüzden burasını e, salt restoran olmaktan turizm, kültür ve sanat merkezi e, haline getirmek.
olacak diyorsun. Çok güzel.
Hatta bir projemiz de var, Dil Köyü. Yani burada haftalık yoğunlaştırılmış e, hem tatil hem de dil eğitimini görebileceği Yunanca, İspanyolca ve İngilizce. Onu da geçen yıl yaptık. Bu yıl devam edeceğiz.
Devam edeceksiniz.
Önümüzdeki yıllarda yoğunlaştıracağız.
Bir de meşhur mezgit e, balığınız var.
Evet. Evet. Evet.
Onu nasıl yapıyorsunuz? Bir de onu anlatın.
Şimdi onu ha onun şeyini
Şöyle detaylarıyla.
E, tarifini ben e, Assos'ta işletmiş olduğumuz otele gelen bir e, Yunanlı e, dostumuzdan öğrendim. E, derince bir kabın içerisine e, önce zeytinyağımız ki buranın doğal zeytinyağı, e, beyaz şarap buranın, e, sarımsak, e, yumurtanın e, sarısı, e, nane, e, karabiber ve mutlaka karbonat koyuyoruz ve e, birbirine geçene kadar iyice çırpıyoruz.
O da buranın. Sarısı. Koyuyorsunuz. İyice çırpıyorsunuz.
E, çırptıktan sonra e, mezgitlerimizi e, bunun içerisine yatırıyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk saat onun içinde bekleyecek. E, iyice o, o sostaki tadı aldıktan sonra e, kızgın yağda galeta ununa batırıyoruz. Kızgın yağda
Kızgın yağ bir karışım mı? Yoksa zeytin?
e, kızgın yağ e, yine e, tereyağı, zeytinyağı ve ayçiçek yağına e, dan oluşmuş bir e, kızgın yağın içerisinde kaynatıyoruz, şey kızartıyoruz ve sıcak sıcak e, servis yapıp alıyoruz.
Servis ediyorsunuz. İnsanın aklını başından alıyor zannediyorum.
<laughs> Güzel, gerçekten lezzetli. Özellikle salt mezgit değil, bunun dışında işte e, mezgit ailesinden diğer balıklara da bu uygulanabiliyor filato olarak.
Yani bir sürü balığa uygulanır bunu, değil mi?
Bu bir sürü balığa da uygulanabilir.
Hatta levreğin tadını bozmasa bile levrekle de güzel olur.
Evet, levrekte de benzer bir sosu levrekte de kullan kullanabiliyor. Yine sarımsak, zeytinyağı, beyaz şarap içerisine yatırıp ızgarada e, levreyi de yapıp, yapıyoruz burada.
Mekanın e, hamur işleri Selanik göçmeni Nurcan Hanım'a emanet. E, neler yapıyorsun Nurcan Hanım? Hangi e, börekleri, çörekleri yapıyorsun?
Hangi çörekleri, börekleri? Köyümde çiğ börek olarak, bizim yöremizde çiğ börek değil de yarımcı olaraktan söylenir ama çiğ börek usulüne söylüyoruz bazen.
Onun benzeri diyorsun.
Evet, onun benzeri.
Burada yarımca, yarımca deniyor.
Evet, yarımca.
Nasıl yapıyorsun yarımca? Bir anlat bakalım.
Nasıl yaparım yarımcayı? Yarımcanın ununu içine iki tane yumurta, iki tane yumurta kırarım. Biraz fındık büyüklüğünde maya koyarım. Onu bir saat, iki saat bekletirim. Beklettikten sonra koparıp beze halinde yapıp onları ta tasıma koyarım. Tastan sonra şöyle açıp çiğ börek yapıyorum.
Hı.
Sonra içerisine de soğanlı kıymalı harcımı koyup kapaklayıp kapakla keserim.
Bu ne zaman yeniyor?
Bu evet, bizim burada yani ne zaman isteğe göre her zaman.
Sabah mı, öğle mi, akşam mı? Her zaman yeniyor. Her zaman yeniyor.
Evet, sabah da evet yağda kızartıyoruz.
Peki yağda mı kızartıyorsun? Yağda kızartıyorsun. Zeytinyağında mı?
Zeytinyağda kızartıyoruz.
Çünkü burada çok e, şey var.
Tabii zeytinyağda.
Peki gözleme de yapıyorsun sen galiba.
Evet, gözleme de yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsun onu, nasıl yapıyorsun?
Gözlemeyi de hamurumu aynı tutup suyla yine az bir miktar pakmaya koyup hamurumu büyütüyorum. Büyüttükten sonra içerisine patatesli, herkesin isteğine göre.
En çok ne isteniyor?
En çok burada istediğimiz kıymalı İsteniyor.
Hmm.
Soğanla kıymalı yapıyoruz öyle.
Soğanlı kıymalı yap.
Evet, peynirli, patatesli ama en çok kıymalı gidiyor.
E peki sizin Selanik'ten, Selanik yöresinden başka ne böreklerim var? Burada yaptığı.
Böreklerimizde her türlü kabak böreği var, patlıcan böreği var, peynirli börek var. Her türlü börek yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Evet yapıyoruz. Kıymalı börek yapıyoruz, soğan böreği.
Oh ne güzel, ağzım sulandı sen anlatırken.
Afiyet olsun.
Seyfettin Usta, bugün bize hangi yemekleri yapacaksın?
Bugünkü yemeklerimizde Kafkas tandırı ve Osmanlı tandırımız var.
Nasıl yapıyorsun bunları?
Efendim şimdi Osmanlı tandırının e, dinlenmiş kuzu eti alıyoruz. Bunları aynı şekilde e, dinlenmiş kuzuyu bunları dilimledikten sonra bunu normal bir tencereye yoğurtla beraber içine soğan, sarımsak, defne yaprağı ve yoğurdun içinde bu eti dinlendiriyoruz.
Hmm.
Daha sonra taş fırına koyuyoruz.
Yoğurtla beraber mi böyle? Hmm.
Yoğurtla beraber, etle beraber içinde karışımı.
Hı.
Daha sonra taş fırında dört saat taş fırında aralıksız pişiyor.
Dört saat.
dört saat. Ee, daha sonra e, çıkarmış olduğumuz e, etleri ayıklıyoruz. Ve ayıkladıktan sonra e, tifiyoruz. Tiftikten sonra ayıklamış olduğumuz e, sosuyla beraber tekrar tavada tereyağıyla beraber, baharatınla beraber çeviriyoruz ve servise sunuyoruz.
Çeviriyorsun. Peki Osmanlı e, nasıl? Kafkas tandırı nasıl?
Osmanlı ile Kafkas'ın arasındaki tek özelliği biri, e, ikisi de aynı karışım ama e, tek özellikleri biri e, açma hamurla yapılıyor, diğeri de normal.
Yani Osmanlısını tabakta e, bulgur pilavı, patates, e, domates, biber yapıyorsun.
Evet, evet aynı şekilde garnitürünü koyuyoruz tabii ki.
Diğerini ise e, eti yufkanın içine koyuyorsun, patatesi koyuyorsun, pilavı koyuyorsun, sarıyorsun,
Bulgurunu koyuyoruz. E, efendime söyleyeyim, çeri domatesi ve çarlışon biber kapatıyoruz.
üstüne koyup fırına.
Ondan sonra üzerine yumurtalı yoğurtlu sos yapıyoruz ve fırına sürüyoruz.
Sonra fırına sürüyorsun. O
Bu Kafkas tandırının fırında da durması, taş fırında da dur, e, pişimi yirmi dakika.
yirmi dakika.
yirmi dakika sonra e, piştikten sonra bunu tekrar dinlendiriyoruz ve dinlendirdikten sonra da servise sunuyoruz.
Peki bir de sizin buraların üzümü meşhur tabii ki.
Evet.
Tabii üzüm olduğu zaman asma, asmanın yaprağı. E, yaprak dediğinde sarma.
Evet. Evet.
Burada e, güzel sarmalar yapıyor musunuz?
Evet efendim.
Neli yapıyorsunuz bu sarmayı? Cabernet mi, Merlot mu, Şiraz mı, e, Gamay mi?
Ee, Kaberne efendim.
Genellikle Cabernet'den yapıyorsunuz.
Genelde kaberne efendim.
Yapıyorsunuz. Peki.
Zeytinyağlı soğuk olur, etli sıcak olur.
Peki Seyfettin Usta, hadi bakalım bu yemekleri bir yap. Ben de seni seyredeyim.
Peki efendim.
Gördüğünüz gibi bir ziyafet masasının e, karşısında oturuyorum. Gerçekten de malzemeler birbirleriyle çok uyumlu, e, lezzet e, kıvamında. Yolunuz buraya düşerse Ganohora'ya mutlaka uğrayın. E, bu güzel lezzetlerle, bu güzel lezzetleri muhteşem manzaranın eşliğinde e, yiyin. Benden söylemesi pişman olmazsınız.